Sosyal Bilgiler Tesisleri kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bedava, ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca Sosyal Bilgiler Tesisleri Instagram sayfamda var. Sosyal Bilgiler Tesisleri yazınca takip et butonuna basınca beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Buradan da bursluluk, bursluluk sınavı ile ilgili bir sürü videolar ve e, gerekli e, son dakika gelişmelerini koyuyorum buraya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugün iki bin yirmi bir L G S e, sınavı ile ilgili size bilgiler vereceğim. E, sınav ne zaman, e, ne kadar soru çıkacak, kaç dakikamız var, e, sınavdan sonra hangi okulları tercih edeceğiz gibi e, aklınızdaki tüm sorulara cevap vereceğim. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi liselere yerleştirme nasıl yapılacak? İlk sorumuz bu. Üst düzey liseler için, yani Anadolu Lisesi, Fen Lisesi gibi üst düzey dediğimiz liselere merkezi sınav yerleştirme, yani L G S puanıyla yerleştirme olacak. Diğer liseler için de adrese dayalı yerleştirme sistemi. Yani siz eğer sınavı kazanamazsanız, inşallah kazanırsınız tabii ki. Ancak e, kazanamazsanız sınavı evinize, adresinize en yakın olan liseye gideceksiniz. Sınavla öğrenci alan liseler hangileri peki? bir. Fen liseleri var. bir. Fen lisesi. iki. Sosyal bilimler liseleri. üç de proje okulları dediğimiz üç tane okul. Ee, sadece merkez sınavla alıyor ki bu da çok az bir öğrenci sayısı alıyor. Zaten sınav, e, sınava girenlerin sadece yüzde onu bu e, sınavla öğrenci alan okullara girebilecek sadece. Geriye kalan yüzde doksanı mecbur e, yerel yerleştirme dediğimiz adrese en yakın olan okula gidecek. Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri ve proje okulları, bunlar sınavla öğrenci alan liseler. Ee, sınavla öğrenci alan liseleri sayısı ne kadarmış peki? bin yedi yüz kırk altı tane lise var. Bunların bin üç yüz altmış yedi tanesi merkez sınavla öğrenci alacakmış. Bakalım, Türkiye'de toplam üç yüz on tane fen lisesi var. otuz dört bin kişi alacak öğrenci. doksan bir oku-, e, e, okul var sosyal bilimler lisesi. dokuz bin öğrenci alacak. Yani toplamda Anadolu Lisesi, meslek liseleri ve Anadolu İmam Hatip Liseleri sayarsak toplam okul sayısı bin yedi yüz kırk altı, yüz otuz dokuz bin öğrenci alacak. Yani sınava giren öğrenci sayısı bir milyon olarak düşünürsek sadece bunun yüz, yüz, yüz kırk bini, yani yüzde on dördü dediğimiz yüzde on beşi sadece sınavla öğrenci alan liseye gidecek. Geriye kalan yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni e, yerel yerleşim dediğimiz, yani e, kendi evine yakın, en, kendi evine yakın okula gidecekler. Devam ediyorum. Peki sınav ve yerleştirme takvimi. Sınav başvuruları zaten otomatik Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapıldı. Sınav başvuruları yapıldı zaten. Onda bir işiniz yok. Otomatik Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sınav başvurunuz yapıldı. Peki sınav tarihi ne zaman? Sınav tarihi altı Haziran'da. Unutmuyoruz. Her, herhangi bir erteleme şu an söz konusu değil. Milli Eğitim Bakanı da dedim. Sınav sonucu açıklaması otuz Haziran. Haziran ayının sonunda açıklanacak. otuz Haziran'da açıklanacak sınav sonuçları. Tercih işlemleri de Temmuz ayında büyük ihtimal başlayacaktır. Sınav sonuçları açıklanmasından sonra. Soru sayısı. Sınav süresi yüz elli beş dakika. Toplam doksan soru var. doksan soru yüz elli beş dakika. iki oturum şeklinde olacak. Yani bir anda doksan soru çözmeyeceksiniz. Önce elli soru, sonra ee, kırk soru olarak çözeceksiniz. Anlatıyor zaten.
Ee, yirmi soru Türkçe, yirmi soru matematik, yirmi soru fen, on inkılap tarihi, on yabancı dil, on din kültürü olmak üzere toplam doksan soru var. Testlerin katsayıları nasıl peki? Türkçe, matematik, fen dört, inkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dil birer katsayılı. Yani farkındaysanız zaten Türkçe, matematik ve fen bayağı diğer derslere göre daha fazla puan veriyor, daha fazla katkı veriyor. Ben inkılap tarihi öğretmeni olarak bu duruma açıkçası üzülüyorum. Ee, e, tarihe gerekli önem verilmiyor. Buradan sistemimi yapayım. Türkçe, matematik, fen dört katsayılı, daha fazla puan veriyor. Sınav soruları hangi sınıftan olacak? Sadece sekizinci sınıf konularından olacak. beş, altı, yediden yok. Sorular nasıl olacak? Sorular çoktan seçmeli, yani test şeklinde olacak. A, B, C, D dört şıklı ve unutmayın üç yanlış bir doğruyu götürecek. Yani bilmediğin soruyu kesinlikle boş bırakın. Hadi kafadan atayım tutar gibi demeyin. Kesinlikle bilmediğin soruyu boş bırakıyorsun. Çünkü üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Sınav sayısal ve sözel olarak iki bölümden oluşacak. doksan sorunun iki bölümde oluşacak. Peki nasıl? İlk, ilk önce sözel bölüm dediğimiz Türkçe, inkılap tarihi, din kültürü ve İngilizce dediğimiz yabancıdan toplam elli soru sorulacak size. Sabah bu sınava gireceksin sabah dokuz buçukta. Toplam elli soru yetmiş beş dakika süren var. dokuz buçukta bu sınava gir-, gireceksin. Girdikten sonra arada bir, e, otuz dakika dinlenme var. Girdikten sonra bir sınavı bitirdikten sonra sayısal bölümü yapacaksın. Yine aynı okulda, yine aynı sıranızda, aynı sınıfta olacaksınız. Sayısal bölümde matematik ve fen ol-, olmak üzere toplam kırk soru var. Bu da on bir buçukta başlayacak ve seksen dakika verecek. kırk soruya seksen dakika. İki bölümden oluşacak. Yani toplamda bir anda doksan soru çözeceksiniz. Önce sözel, daha sonra sayısal bölümü çözeceksiniz. Aynı gün, aynı sınıfta. Sınav zorunlu mu peki? Sınava isteyen öğrenciler girecek, zorunlu olmayacak. Yani ben sınava girmek istemiyorum diyebilirsin. İlla zorunlu değil sınava girmek. Sınavla öğrenci alan okullardan en fazla on okul tercih edilecek. Yani sınav bitti, sınav sonucu açıklandıktan sonra peki nasıl tercih edeceksiniz? Sınavda puan aldıktan sonra sınavla öğrenci alan işte meslek, şey, fen lisesi, işte Anadolu Lisesi neyse öğrenci alan okullarda sadece en fazla on tane okul tercih edilecek. Herhangi bir okula yerleşememesi durumunda sınavsız öğrenci alan okullardan birine tercihlerine göre yerleştirecek. Önce zaten anlatacağım şimdi birazdan nasıl olduğunu. Yani hem sınavda öğrenci alan okulları e, tercih ede-, edeceksiniz, hem de evinize yakın olan yerel yerleştirme dediğimiz, yani sınavsız e, öğrenci alan okulları da tercih edeceksin. Yani anlatacağım birazdan. Okulların türü, okulların kontenjanı, okulların bulundukları yere göre ortaöğretim kayıt alanı oluşturulacak. Mesela bu evde oturuyorsun. Atıyorum burası da okul. Bu en yakın okula seni otomatik zaten çıkacak. Tercihlerde öğrencinin karşısına ne çıkacak? İşte buydu anlatmak istediğim. Bir, yerel yerleştirme. iki, merkez yerleştirme. Üç, pansiyonlu okullara yerleştirme. Ekran olmak üzere üç tercih ekranı açılacak.
Yerel yerleştirme tercihi yapmak zorunlu olup yerel yerleştirme yapmayan öğrencilere diğer tercih ekranları açılmayacak. Yani senin puan atıyorum beş yüz üzerinden dört yüz seksen aldın. Çok iyi puanın var. Sen sadece fen lisesi yazmak istiyorsun mesela. Sadece sınavlı öğrenci alan okulları yazmak istiyorsun. Yazamayacaksın. Önce yerel yerleştirme dediğimiz, yani kendi evine en yakın olan okulun tercih etmek zorundasın. Onları tercih ettikten sonra ikinci ekran sana açılacak. Yani sınavlı öğrenci alan okul ekranı açılacak. Önce kendi evine yakın okulları seçeceksin. Yani e, sınavsız öğrenci alan okulları tercih edeceksin. Daha sonra sınavlı öğrenci alan okulları tercih edebileceksin. Peki Allah korusun sınavı kazanamadık. E, kendi evinize yakın bir okul tercih edeceksiniz. Peki neye göre tercih edilecek? Sadece eve yakınlık mı? Önce öğrencinin ikamet adresi önemli. Mahallesine en yakın okula gidecek. Ortaöğretim başarı puanı, yani şu anki sekizinci sınıftaki başarı puanı çok önemli. E, karne ortalaması, sekizinci sınıf devamsızlık oranı, yani kaç gün devamsızlık okula gidip gitmedin. Yıl sonu başarı puanı bakılacak. Sırasıyla sekiz, yedi ve altıncı sınıflara. Bu kriterlere göre yapılacak. Öyle atıyorum yüz öğrenci alınacak. iki yüz tane öğrenci başvurdu atıyorum. Hepsi aynı mahallede oturuyor. iki yüz tane öğrenci başvurdu ama okul yüz tane öğrenci alacak. Neye göre alacak bunları peki? Hem başarı puanına göre alacak, sekizinci sınıf puanına göre, hem devamsızlıklara bakacak. Yani kısacası karne ortalaması son derece önemli. Öğrenciler önce ne yapacak? Kendi kayıt alanındaki okul tercih etmeleri durumunda aynı okulu tercih eden komşu kayıt alanındaki öğrencilerden daha öncelikli olacak. Atıyorum biri Zeytinburnu'nda oturuyor. Bir yeri tercih ediyor, biri Bakırköy'de oturuyor. Zeytinburnu tercih ediyor. Önce Zeytinburnu'ndaki oturanı Zeytinburnu okulu alacak. Kendi mahallesi, kendi ilçedeki okulu alacak. Eğer çok fazla öğrenci talebi olursa ne olacak? Okul başarı puanı yüksek olan öğrenciler öncelikli olarak yerleştirilecek. Okul puanına bakılacak karnedeki. Daha sonra bu da eşitse peki ne olacak? Devamsızlık yapılan gün sayısına göre öğrenciler yerleştirilecek. Merkez yerleşimi nasıl olacak peki sınavda öğrenci alan? Sınav puanına göre önce sınav puanı zaman alacak. Ortaöğretim yine karne puanı etkili. Yıl sonu başarı puanı etkili. Devamsızlık, tercih önce öğrencinin yaşı. Yani çok üst üste eşit olursa mesela iki, iki tane öğrenci dört yüz elli puan aldı. İkisinin de ortalaması karne ortalaması seksen. İkisinin de aynı başarı puanları. İkisi aynı beş gün okula gelmiyor. Çok böyle çok zor bir durum. İmkansız bir durum. Yani çok hepsi üst üste eşit olacak ki bunlara bakılsın. Zaten sınav puanından sonra eğer sınav puanı eşitse karne ortalamasına bakacaklar zaten. Belirli okullarda yığılma olursa öğrencinin önce ikamet adresi bakılacak. Herkes aynı okulu tercih ederse çok yığılma olursa önce öğrencinin ikamet adresine bakılacak. Daha sonra karne ortalaması, okuldaki sekizinci sınıftaki karne ortalaması, daha sonra sekizinci sınıftaki okula gelip gelmeme oranı ve en sonda yine eşitlik olursa sekiz ve yedi, yedi ve altıncı sınıftaki puan karne ortalamasına bakılacak. Özel okullar peki nasıl olacak? Özel okullar isterlerse kendi sınavlarını yapabilecek. İsteyen özel okullar merkez sınavına göre de öğrenci alabilecek. Bazı okullar kendi sınavını kendisi yapabilir.
Güzel sanatlar isteyenler, yani resim, heykel, ne bileyim müzik alanda kendini geliştirmek isteyenler, güzel sanatlar ve spor liselerine başvurular işte Haziran ve Temmuz aylarında yapılacak. Orada da önce o gideceğin okulun yetenek sınavına gireceksin. yüzde yetmiş o etkili yetenek sınavı. Daha sonra da orta öğretim başarı puanı, yani karne ortalaması etkili olacak. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Aklınızda takıldığınız sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.